Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle YouTube Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında yani ciddi anlamda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önceki videodan hemen sonra yeni videoyu çekiyorum. Ama siz bunu birkaç gün sonra izleyeceksiniz. O videoyu izledikten sonra, ilk bölümü izledikten sonra. Neyse, ilk bölümde oyunu öğrenmeye çalıştığım için fazla konuşamamıştım ve aynı zamanda alışamamıştım oyuna. Fakat oyun ciddi anlamda kapattıktan sonra oynayasımı getirdi. Tekrardan e, bir bölüm daha çekeyim dedim. Şimdi en son film kaydedecektik. Günlük vlogumuzu kaydedelim. Bugünkü vlogumuz ne olsun? Ee, ne olsun ne olsun ne olsun? Yolda adama saldırdılar ve korktum. Evet, saçma bir isim ama dikkat çekici bir isim. Bakalım kaç izlenme gelecek bu oyundaki yaptığımız videoya. Aynı zamanda daha fazla bu videodan istiyorsanız, bu seriden istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Görüyorsunuz oyundan çok zor video çekmek. Neyse. Şimdi düzenleniyormuş vlogumuz. Yolda adama saldırdılar ve çok korktum. Şu anda on hit. Az gelecek. Az geldi buna. Buna az hit geldi. Fark ettim şu anda. Neyse. Üzülmek yok. Üzülmek yok. Oyun kaydedelim yanında. Ee, Floppy Bird'e başlamıştık ve bir de basit vlogumuzu atalım. Ee, sicilyacı kamera. Sicilyalı kamera ne? Neyse. Saçma bir isim. Türkçe çeviride arada sırada böyle bug'lar oluyor. Bir tane daha atabiliyor muyuz? Atabiliyormuşuz. Ee, Facebook hakkında yapalım. Facebook tek boynuzlu at. Heyecan verici tek boynuzlu at. Neyse, Facebook hakkında yapalım, boşver. Ee, hitler geliyor oradan. Çok güzel, çok güzel. <laughs> Şimdi o izlenmeler de artıyor yavaş yavaş. Bir de bot bassam anlaşılmaz var ya. <laughs> Ama oyunda bot şeyi yok galiba, esprisi yok. Olsun. Bir de kariyere bakalım, bizim puanımız gelmiş mi? Bir puanımız gelmiş bu arada. Ee, yemek pişirme videoları veya basit vloglarda etiketleri kaydet diyor. Oyunlarda Minecraft'ta yürüyeceğiz. Minecraft'ta yürürsek biz burada kurtuluruz abi, açık ve net. Ee, enerjimiz yok. Tamam, pardon pardon. Bu biraz bende suç. İlk önce filmleri kabul et. Nesini kabul edeyim? Ha, videonun yayınlanmasını bekleniyor. Bitmesini bekliyor. Tamam, bir de şu yoruma bakalım. Poor audio quality. Allah Allah, çok kötüymüş ses kalitesi. Çık da kendin yap o zaman gavat. Ee, oyun kaydedelim yine. Bir dakika. Bundan önceki gün Floppy Bird'e kaç hit gelmiş? altmış yedi hit gelmiş. Tamam, güzel. O zaman Floppy'ye devam. Onun yanında bir tane günlük video. Ee, bunu bağıra bağıra söylemek istemiyorum o yüzden. Ee, oyunda yazalım. Çünkü sonuçta benim de bir ailem var. Oturuyor falan filan, uyuyorlar. Rahatsız etmek istemiyorum. Hakkında nefis pizza, çoket, çokelti tavşan ne abi?
Neyse. Nefis pizza hakkında konuşalım birazcık. Güzel olur herhalde. Tamam, yayınlanıyor. Gördüğünüz üzere vlog'a ne biçim hitler geliyor. Şurada gördüğünüz üzere. Buradan en az iki üç dolar gelir. Yok, bir dolar gelir garanti. Güzel. Güzel. <laughs> hmm, prim yaptık. Ee, bu da güzel. Bu da güzel. Yavaş yavaş yükseliyor abi. Daha ne yapabiliriz yani? Yalan mı? Kariyere bakalım. Puan gelmiş mi? Gelmemiş. Olsun. Film kaydedelim bir tane daha. Ee, sevimli köpek hakkında olsun. Hayvanseverlerin de ilgisini çekelim. İnsanlar bizi sevsinler. Oley. Bu da bitsin. O sırada ben de paralarımı sayayım. Şu anda oyunda toplamda üç dolar falan kazandık. Ama ee, ümit var. Ümit var. Yükseliyor çünkü. Her videoda daha da yükseliyor bu kanal. Hadi bakalım. Köpek hakkında çektiğimiz videoya kaç yorum gelmiş? Pardon, izlenme gelmiş. kırk beş artıyor. elli dört. Olsun. Bu ne? Tavsiye. Filmini sevdim. Kullanıcı zaman filmini sevdim. Artı otuz beş abone. Aa, teşekkür ederim. Adam şey yaptı, bizi boostladı. Şey dediler, bu adamın videolarını hiç izlediniz mi falan gibi. Güzel güzel. Floppy Bird'e kaç gelmiş izlenme? Aşağı gidemiyor muyuz? O kötüymüş. O zaman abi oyunu değiştirebiliriz ama ilk önce hemen her zaman gibi günlük videomuzu çekiyoruz. İkinci defa. <laughs> Tamam. Çok pis izlenme gelecek buna. Ya bu, bu sefer iki yüzü, iki yüzü geçer rahat. Onun yanında bir tane ee, daha gelince hakkında video çekelim. Şuradaki izlenmeleri izlemek istiyorum lütfen. Bir dakika, bir dakika. Siz de bakın, siz birlikte izleyelim abi. Hadi. Hadi. Kırma beni, kırma beni. iki yüz olursun. Allah belanı versin. yüz olmaz herhalde. Yok, yüz oluyor. yüz oluyor. Oluyor değil mi? Oluyor. Evet, oldu. Paket. Ah. Tavsiyemiz varmış. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İnsanlar bizi tavsiye ediyor. Tavsiye etmeleri çok güzel. Çok güzel. Hmm. Basit videolara bakalım. Tek boynuzlu at hakkında konuşalım en azından. Bir video daha atmış oluruz. Paket olur. Floppy Bird de çekelim yanına. Enerjimizi bitirene kadar uğraşalım. Enerji bitti. Tamam. Kariyere bakalım. Bir puanımız var. En az iki puan gerekiyormuş. Diğerleri oyunlar. Diğerlerinde ne var? Filmlerdeki patlamalar falan filan. Özel oyunlar. Oha. Oyunlara bakıyorum da ne kadar güzelmiş ilerisi. Hayranlardan oyunları o kadar kolay oynayamıyormuşuz. Buradan onu anladım. Ve bu arada bunlar bağlantılılar. Gösteri kaydetle kayıt yeri diyor. Aynen. Çünkü sonuçta oyun da şov dünyası. Ne F B I ne de M M A. Tamam, boş ver, boş ver. Bunları boş ver. Bunlar kötü şeyler. Bulaşmayalım. Ee, yoruma bakalım. This video was so, so confusing. Tamam, teşekkür ederim. Sevmiş videoyu yani. Güzel.
iki yüz yetmiş sekiz abone, bu videonun sonuna doğru üç yüz elli dört yüz falan olur bugünlük. Uyuyalım abi. Uyuyamıyor muyuz ya? Nasıl uyuyamıyoruz abi? Çok saçma. Tavsiye gelmiş, çok güzel. Millet birbirini böyle aslında gerçekte YouTube bu oyundaki gibi tavsiye etse zaten böyle olmaz ortam. Ne yapalım? İnsanlar birbirlerini kıskanıyorlar veya birbirlerine güç taslıyorlar. İlginç. Günlük vlog atıyoruz. Şimdi P D P P bana verdi. Ve sakso çekti. Evet. Muhtemelen YouTube'un en büyük adamının bana böyle bir şey yapması çok aşırı derecede ilgi çeker ve trendinge çıkar. O yüzden herhangi bir video ile uğraşmadan günlük izlenmeyi... Oha demiştim ama yemin ederim demiştim size. Gençler bu kadar ya bu iş. <laughs> Ya, evet. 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 Korktum lan bir anda. Tamam, atarım sonra bağış. Sonra, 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 sonra. Abi yalnız korktum var ya, bir an dedim acaba yorumlardan dolayı mı? Yesterday you say tomorrow. So just do it. Tamam, do it. Ee, daha iyi editler yap diyor. İzleme abi o zaman, izleme izleme. İlgi çekici bir şey bulamadım diyor. İlgi çekici şey ne olabilir abi? PewDiePie'yi şey yapmışım yani videoda. Allah Allah. Efsane video çekelim bir tane. Efsane video hakkında konuşalım. Onun yanında bir tane oyun kaydedelim. Floppy Bird. Sonra bir tane daha ee, taşıyıcı kurabiye. Kurabiyeler taşıyıcı olamaz. Çok ilgi çeker abi mantıken. Biraz ticari zekaya da ihtiyacımız var. Biraz da e, neyin izlenip neyin izlenmeyeceğini tahmin etmemiz gerekiyor. Bu günlük vloglar çok iyi oldu yalnız var ya. Çok pis yani izlenme falan sağlıyor. YouTube hakkındaki videomuz e, yüzü geçmiş. Güzel. Bir de yorum var. Yoruma bakıyorum şimdi hemen. I hate the intro. Introm yok ki. Stop recording it. Sana ne abi? on sekiz abone gelmiş. Güzel. Ee, iki dolar gelmiş buradan. Aa bak, kurabiye hakkındaki videonun güzel hit gelmiş. Yalnız Floppy Bird serisini mutlaka bitirmemiz gerekiyor. Paketlememiz gerekiyor. Yatalım bakalım. dokuzuncu günde bitti. Şimdi hemen bir günlük vlog kaydediyoruz. Şimdi de Mark Lee. Yok, Mark olmasın. Jack. Yok lan. Dur. Ne yazayım? Hmm, düşünüyorum. Ne yazabilirim? Ne yazabilirim? Ee, yok, o da olmaz. O çok şey olur. Pornografik olur. Güzel bir şey olmalı. Okan Bayülgen Bayülgen. Ü olmuyor, Bayülgen o yüzden. İle Etiler macerası. Evet. Güzel hit gelir buna da. Şimdi onun yanında günlük vlogumuzu atalım. Daha doğrusu basit vlogumuzu atalım. Ne olsun? Çökelti hali çok kimyasala kaçar. İnsanlar fazla dikkatini çekemeyiz. Tamam o zaman efsane hali, efsane halı hakkında videomuzu yükleyelim. Ee, bakalım Okan Bayülgen ile Etiler macerasına ne kadar hit gelecek. Hadi yavrum. PewDiePie ile olan videodan kaç hit gelmişti bize? Hatırlamıyorum ama efsane demek Borsuk. Ee, do you use calculator to video? Ee, hesap makinesi kullanıyor musun diyor videoyu kaydetmek için. Ee, what was the biggest and worst waste of time ever? Ay izleme o zaman. Ne kadar büyük ve ne kadar kötü bir e, vakit harcama şeyi diyor. Gelmiş geçmiş en kötü vakit harcama yolu diyor. Benim kanalım için. Adam böyle bir hate yorum atmış. I can't believe how stupid you are. Madem sağlam sen de o zaman daha iyisini yap. You are retarded. Evet, insanlar şu an yavaş yavaş hater kitle topluyor kanalıma. Ama olsun. Ee, heyecan verici köpek. Daha sonra oradan bir oyun. Floppy Bird'i iptal et. Paket olsun. Flip... Abi Floppy Bird istemiyordum. Neyse. Neyse. Of ya. Floppy Bird çekmek istemiyorum. Neyse, sıkıntı yok. Heyecan verici köpeğe bir yüz hit gelir. Gelir. Gelir aynen. Floppy Bird'e de gelir böyle bir altmış yetmiş hit. Mis gibi. Parama bakarım. Aa! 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 Niye bana hate yorumları atıyorlar? Allah belanızı versin. Adam şey demiş, yorumlarınızdan nefret, nefret ettim. Why are you still on YouTube? Bak bu yorumların hepsi Türkçe de geliyor, bize de geliyor. Diyor YouTube'da hala niye video çekiyorsun? Sana ne abi, zevk alıyorum. Neyse, good good demiş birisi. What was that? İzlediğim neydi gibi bir şey demiş, dalga geçmiş. Uyuyalım abi. Ee, onuncu günümüz de bitti. Toplamda iki dolar. iki dolarımız mı kaldı toplam? Battık. Yemin ediyorum battık. Girmememiz gerekiyordu oyun sektörüne. PewDiePie saksosu ve memesi. Herhalde hit gelir. Gelir, gelir. Bence de gelir. Gelir değil mi? Şu an gelir diyorsunuz. Ha, ha gelir gelir diyorsunuz ama duyamıyorum. Sevimli ejderhalar. O, o, bir tane daha vlog kaydedelim hemen. Ee, canlı köpek yok. Saygın atlı karınca. Atlı karınca da dikkat çeker. İnsanlar der acaba niye böyle bir video çekti falan diye.
Hadi. Hadi PewDiePie videosundan güzel bir şey gelecek. Ee, izlenme gelecek. Tamam, güzel. Mis. O da o da o da e, Atlı Karınca hakkındaki video da yayınlansın abi. Atlı kar şey PewDiePie'den mu muhtemelen yüz altmış yüz yetmiş. yüz seksen gelmiş olsun. Abi bu ne ya? Niye hate yorumlar atıyorsunuz? Neyse güzel. Abonemiz arttı. Şimdi şuradan hemen bakalım PewDiePie videosu ne gelmiş? You record only for money. Aynen para için yapıyorum. Geri zekalı. altı dolar var cebimde, hala oyun için şey para için yapıyorum. Can uh, someone explain to me? Ay ay videoda ne izledim, ne ne şey sikme yapıyor diyor. More action, more explosive. Ee, boring. İzleme o zaman. Abi ya moralim bozuldu şu an. Hiç video çekmek istemiyorum. Of. Hayır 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 hayır. Ama çekmek zorunda mıyım? Hayır değilmişim. Bu oyunu çekebiliyor muyuz? Tekli oyunlara ama daha yetenek vermedik. Kariyere bakalım. Gerekli puan üç diyor. Dağıtmak için puanlar. Tamam güzel. Minecraft'a girişemiyor muyuz? Tüh. Tekli oyun. Tamam güzel. Tekli oyunlara en azından giriş yaptık. Oyun kaydet. Ee, şeyi bu oyunu oyunun içinde kaydedeceğim. Yani Inception yapacağım. Beleş oyun ya bu oyun. Ha. Hadi abi. Of. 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 Tamam. Hadi. Tek ümidim sensin. Tek ümidim sensin. Güzel. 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 seksen yetmiş yapsan yeter ya. Yeter de artar yemin ediyorum. seksen yetmiş yapsan yeter de artar benim için yavrum. yüz de olur. yüz de olur. Adamsın. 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 Güzel. Yoruma bakalım. Do you use calculator to record? Neyse. Aha. Eksi dörde düştük. Battık. Aha. Battık. O zaman hemen bir video. Yollu olmuş ve ben onu satın aldım. Neyse böyle bir şey yazalım. Tam olmadı ama saçma oldu. Ee, burada oyun videomuzu da atalım. Basit bir vlogumuzu e, şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Paranormal köpek. Evet, aynı videoyu tekrar yaptık. Muhtemelen öyle bir yorum gelecek. Aynı videoyu tekrar yapıyorsun gibi. Hadi abi. Güzel şeyler olacak. Of of of. Paranormal köpeğe çok pis hit geliyor. PewDiePie'ye de çok pis hit geliyor ama ardından ee, oyun videosu yakalayamadı. Oyun videosu yakalayamadı. Olsun olsun. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Kötü şans. Bak bak bak. Allah belanızı versin. Batıyorum değil mi şu koskoca YouTube'da size? Mu demiş. Güzel iş demiş. Eyvallah kardeşim. Ee, why is this comment so popular? Ne bileyim geri zekalı.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bu adamın adı önemli. Bu adamın adı önemli. Bu adamın adı önemli. Nereye yazacağım? Hayda, nereye yazacağım? Bu adamın adı çok önemli gençler. Abi bu adamın adı çok önemli ya. Kağıt da yok. Kağıt da yok. Bekleyin. Var mı lan yoksa? Yokmuş. Abi bu adamın adı çok önemli ya. Nereye yazacağız? Bekleyin. Geldim. Böyle bir yorum geleceğini biliyordum. Çünkü internette vardı böyle bir neden böyle popülermiş tarzında bir yorum gelecekmiş. Ve o adama eğer teşekkür edersek o adama eğer teşekkür edersek izlenmeler hayvan gibi artacakmış. Açık ve net. Hemen o zaman basit bir vlog daha. Çılgın bavul hakkında yükle abi. Ardından atamıyor muyuz? Atamıyormuşuz. Tamam tamam tamam. Güzel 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 güzel. Hemen yükle, hemen yükle, hemen yükle. Bir gün daha oynayacağım. Hemen sonra videoyu kapatacağım. Abi o adama teşekkür şeyi atacağız. Chocolate Milk Vlog. Tamam. Güzel. Bu yüze vurur mu bilmiyorum ama çılgın bavul videosu. Vurur. Vurur vurur. Vur, vurur yüze ifadesi çok mu naz yaptım bir tanesi. dört yüz yirmi abone bence çok güzel, mis gibi. Günlük vlog. Thanks to Chuck Cihoç Olate Milk Vlog. Tamam, güzel. Tamam. Oradan hemen bir tane günlük vlog. Ee, YouTube hakkında bir video olsun. Bir tane daha yan- yok, bir tane daha değil. Oyun videosunu kaydet. Bu oyun hakkında çektiğimiz video. Hitler'i sonra izleyelim. Hitler gelsin abi. Hitler. Adolf Hitler. Ha ha ha. Çok komik. Ay. Neyse. Az geldi beklediğimden ya. Aa, bir dakika. Acaba şey olabilir mi? Bize tavsiye eden kanallara teşekkür etsek falan. Şuraya yazalım. Kar Kar Olek. Karolek. Tamam. Karolek'e teşekkür edeceğiz bir ara. Onun dışında bir tane daha vlog atalım. Kasvetli Facebook hakkında olsun. Ee, aynı videodan bir tane daha atamıyor muyuz? Atamıyormuşuz. Güzel en azından. Of. Yorumlara bakalım. Thumbs down. Can you some play explain me what? Ya izlemeyin abi o zaman. İzlemeyin. Açık ve net.
Sesimiz kötüymüş bu arada. Daha doğrusu videonun sesi kötüymüş. Abi bu kalitede bu kadar yani, altı dolar, eksi altı dolarla yaşıyorum. Kötü şans. Abi aboneler azalıyor yalnız. Üzüyor. Neyse o zaman bugünlük yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla YouTube Simulator videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda Facebook'tan ve Instagram'dan mutlaka takip edin. Onların da linkleri açıklama kısmında bulunuyor. Hala abone değilseniz abone olun. Ee, başka video izlemek istiyorsanız kanalımda dolaşabilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.